Evet, salonumuzdayız şimdi. Sen fincanları topla bir yandan.
Evet.
Ben hemen...
Suna Hanım kim kahve içmiş kim içmemiş söyleyin bize.
Kim içmemiş? Burada kim oturuyordu? Derya oturuyordu. Derya içmemiş. Burada kim oturuyordu? Buraya orta verdim. Şey.
Roman kız.
Roman kız oturuyordu.
Heh, evet, evet o, o da içmemiş.
Sevda dibini görmüş. Bana da şekersiz geldi. O yüzden içemedim, evet.
Ya.
Söylemedim de şimdi...
Yanlış mı vermişim?
Yanlış vermişsin. Bana şekersiz geldi. Şimdi diyeceklerdi ki hamaratsızsın. O yüzden çıtımı çıkarmadım, içemedim ama şekersiz de.
Piş, karıştıysa o zaman bir tane şekersiz vardı. Ay ben nasıl karıştırdım orada alıp da gelip de
Vallahi ben söyleyeyim. Bana şeker. Bence şekerli Sevda'ya gitti çünkü çok güzel içmiş.
Aman canım siz de şunların yanına bir şey koysaydınız da karıştırmasaydınız keşke.
Koy işaret.
Siz kesin kız istemede de kahveleri karıştırmışsınızdır.
içeriye giremedim ki.
Niye?
Buz gibi kahve dağıttım.
Niye içeri giremedin?
Çok heyecanlandım. Kapının önünde elimde fincanlar böyle bekledim. Gireceğim. Tamam şimdi gireceğim. Tamam şimdi gireceğim diyorum. Kapının önünde bekledim.
Allah cezanı, kaynanan diyecek ki kahve getiremeyen kızı eve gelin getiriyoruz.
Getirdi mi? Getirdi.
Getirdi mi soğuk kahveyle aldılar seni.
Yani evet.
Anne babalarınızın ilk görüşmesi miydi?
Annem yoktu. Eşimin de babası yok. Evet ilk görüşmeydi ve e, kahve götürecektim işte. Götüremedim.
Anneniz vefat mı etti?
Evet.
Onunla ilgili çok ilginç bir hikayeniz varmış galiba.
Evet.
Hadi oturun da anlatın bize.
Evet.
Kaç, sen kaç yaşındaydın Fatih?
Dur Kadir sen bir şey sorma, kendisi anlatsın.
İsim.
Dur şimdi.
Benim büyük kızım biliyorsun on dört yaşında.
Evet.
Şimdi e, ben de yirmi bir yaşındayım o zaman. E, ha, doktor önce hamilesin dedi. E, sonrasında dedi ki boş gebelik dedi.
Anladım. Kuru gebelik diyorlar. Ha?
Evet öyle dedi. Ama gel bir bakalım dedi. Ne olur ne olmaz dedi. Bir hafta bu ilacı kullan dedi. Ondan sonra ilacı da aldım. Kullandım ama ben hüngür hüngür ağlıyorum bir yandan da. Başıma ne gelecek bilmiyorum ya.
Cahilsin, yirmi bir yaşındasın.
Tabii canım korktum da yani.
Bir de heyecanlandın hamileyim diye.
E tabii ondan sonra e, tabii büyüklerimize de söylememiştik. E, teyzem annemi rüyasında görüyor. E, önce ablamla konuşurlarken ablama diyor ki e, Suna diyor iyi mi diyor. E, rüyamda gördüm diyor.
Teyzen diyor değil mi?
Benim teyzem diyor.
He.
Haberi yok ama. Benim teyzem söylüyor. Annen diyor koşa koşa gidiyordu diyor. E, Suna hasta, yanına gidiyorum. Hamile kızı olacak. Adını da İnci koyacağım diyor. <laughs> Ve kızımın adı İnci. Ve bir kızım oldu. Ve daha cinsiyet cinsiyet hiç değilmiş evet.
Ve o dış gebelik değilmiş yani.
Ve böyle şöyle devam ediyor bu.
Adına varana kadar
İnci ilkokula gidiyor. Ve e, isminizin e, nasıl koyulduğuyla hikayeyi yazar mısınız diyor. Herkesin hikayesi yoktur. İnci'nin var.
tabii ki de yoktur.
İnci'nin var.
Diyor ki anneannem kız kardeşin rüyasına giriyor.
Annem koydu. Evet.
Anneme hamile olduğunu, kız çocuğu doğuracağını ve isminin İnci olacağını söylüyor.
Evet.
Peki daha önce annen yaşarken hiç İnci ismini...
Ve ben o... Hayır. Hayır. İnci ismi hiç geçmemişti. Ben de aklımdan bile İnci ismi geçmezdi.
Hani annenin İnci ile alakalı bir anısı, bir kaybettiği çocuğu hani falan var mı acaba?
Yo. Yo.
Yok.
Hayır.
Acaba nereden esti ona İnci?
Bilmiyorum. Rüya bu. Evet.
En tuhafı senin dış gebelik diye eve gelip, boş gebelik diye eve gelip doktorun sana hap verip düşük yapmanı beklerken aslında gerçek bir kız çocuğuna hamilesin.
Çok tuhaf. Boş, boş. Evet. Evet.
Peki doktora bunu gidip anlattın mı?
Doktor anlatmadım. Doktor anlatmadım. Bir hafta gittiğimiz zaman, bir hafta sonra gittiğimiz zaman kalp atışlarını dinledik. Oturduk ağladık.
Boş gebelik değilmiş.
<laughs> Değilmiş.
Aynı doktora mı gittiniz?
E demedin mi kız sen, hani sen bana boş gebelik dedin.
Ama olabiliyormuş öyle.
Annen seni burada da yalnız bırakmadı ha.
Evet.
Kadir hadi artık temizliğe geçelim mi?
Şurayı bir sileyim şimdi, sen bu kayfeleri al.
Ben gidiyorum, tamam, alıp gidiyorum.
Ha, o fısfısımız nerede bakalım? Hadi bismillah. İnşallah sünger. Sen bunu peki kılıfını çıkartıp hiç makinede yıkadın mı?
Onu nasıl çıkartayım Kadir?
Ha, bu minderli değil, özür dilerim, pardon.
Ha şu minderleri söküp yıkıyorum da.
Hayır, ben bunu minderli sandım.
O da o minderleri de söküp yıkayınca garanti dışı oluyormuş. Fermuarı bozuldu, yapmadılar.
Vay vay, ne yapacakmışım? Hiç yıkamayacak mıymışım ben onu?
Yok, silecekmişim.
Deseydin senin karı senin evde koltukları yıkamıyor herhalde.
Silecekmişim yani, düşün.
Hadi artık şunları bırakıp gelin hadi.
Ha, ya tamam, geldim geldim.
Bak biraz siyahlığı çıkıyor.
Tamam. Ben ne yapıyorum? Hadi ne yapayım sen bana söyle. Hadi mutfakta ben diyeceğim, burada sen diyorsun. Yani.
Yalnız sen buranın şu sütlü kahvesini bir an önce aç.
Tamam.
Beni boğdu. Vallahi beni boğdu.
Seni boğdu diye mobilya mı değiştirsinler?
Hazır değiştirecekmiş zaten. Bari alırsan açık bir renk al.
Evet, mobilyayı değiştir.
Bugün geldin yarın yoksun.
<laughs> Bugün geldin yarın yoksun.
Değiştireceğim.
İnşallah kuruyunca kendine gelmez. Altındaki süngere ne koydularsa kör olmayasıcalar.
Evet. Eleştiriye kapalıyım. Ben her şeyin en güzelini yaparım.
Peki şu anlık salonda da fazla bir şeyimiz yok. Genel olarak temiz. Koltuğun detayını sildik. İnşallah ki orası da gider.
İnşallah.
Genel olarak mobilyaların zaten temiz. Ha, şunlar da dediğim gibi döşeme zaten kötü yani sildiğimizde de görüyoruz.
Evet. Bak hala görüyor musun bak.
Acilen, evet acilen mobilya değişmesi lazım bu evde.
Menüde ne var şimdi de onu öğrenelim.
Menüde ne var?
Bak dün gördün eksik menü çıktı.
Evet.
Tuzsuz oldu bazıları.
Evet.
Konuşuldu. Bugün senden ricam mutfakta kendini tamamıyla mutfağa ver.
Aynen. Tamam.
Adaptasyonunu koru.
Adaptasyonum iyidir mutfakta.
Hah.
İnşallah.
Şimdi patlıcan salatamız var. Kereviz salatamız var.
Peynirli böreğimiz var.
Evet.
Pidemiz var. Kıymalı pidemiz var.
Evet.
Ee, çıtır kurabiyemiz var. Limonlu parfemiz var.
Bak dün kurabiye unutuldu. Bugün güzel bir kurabiye çıkar. Dün pidenin altı yanmıştı.
O, o var ya, o kurabiye var ya, şahane bir kurabiyedir.
Ha, dün kuru pidenin altı yanmıştı. Bugün güzel bir pide çıkar.
Aynen öyle.
Yani şöyle ağız kapatan bir sofra olsun.
Oh, evet, aynen.
Düşün ki eltini ağırlıyorsun.
Tamam.
Tamam mı?
Eltim de yok ki.
Yok mu? Sen düşün.
<laughs> Tamam, anlaştık.
Eltin varmış gibi düşün. Burada yediğini kaynanana yetiştirecek çünkü.
Doğru söylüyorsun.
Ha, onun için geç.
Tamam.
Evet, Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de mutfağa gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Ve Suna mutfakta harikalar yaratacağını iddia ediyor.
İddia ediyor.
Bakalım gerçek mi?
Evet.
Buyurun.
Bakalım.
Geç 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 geç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.